Selamünaleyküm arkadaşlar. Baba oğul güvercin keyfi aynı çatıda. Önce babayı tanıyalım, sonra evladı tanıyalım. Abi sendeyiz.
Ben İrfan.
İrfan, soyadın ne abi?
Hoş geldin. Aslan.
İrfan Aslan. Yakışıklı Kadir Aslan.
Kadir Aslan abi.
Arkadaşlar bu kez oyun kuşunda gerçekten iddialıyız. Doğru mu? Şimdi bir kuş uçuracağız. Ustalara taş çıkaracak. Ama önce babanın kuşları çekeceğiz. Birinci video yapacağım. Sonra yakışıklının kuşları ayrı çekeceğiz. Arkadaşlar abi gel kuşlarımızla başlayalım. Bismillah.
Başlayalım.
Ver kamerayı bana Mesut.
Buyurun abi kıymetli.
Hadi gel bakalım. Abi de çeşit farklı farklı. Şimdi o kısmı göstermiyorum. Abi kapıyı açsın. Açtıktan sonra ya Allah bismillah. Önce içeride bakalım, sonra dışarı salalım, olur mu?
Aynen.
Nelerimiz var abi burada? Oy maşallah, hünkarilere bak.
Valla karışık biraz.
Mirolar var. Hünkariler var. Hünkarinin biri de kremle eş tutmuş ya. Krem kovalıyor.
Ona eşi öldü.
Seninki tamamen keyfi.
Benimki keyfi zevk ya.
Ama maşallah ya.
Baya biraz da sattık.
Biraz da azalttık diyorsun.
Azalttık ya.
Miroların renkleri falan böyle göz alıcı abi. Şu Van var değil mi?
Bana
Şurada bir çift güzel işlemeli hünkari var. Birinin yanağında ufak bir noktası var ama kuşlar gayet güzel. Bunları dışarı salıyoruz mu?
salıyoruz.
Ya Allah bismillah diyelim o zaman, dışarıda görelim. Önce bir dakika, yavruya yatan var.
Ya.
Van var değil mi o?
Abi onlar Pakistan yüksek uçucudan çıkarttım abi.
Aa.
Hünkârın yavrusu var bir tane.
Onlar abi bakıcılar koyuyorum.
Şu bir dakika, kuşları gösterelim abi. Pakistan yüksek uçucu.
Aynen.
Doğru mu? Bunun eşini de yanına salsana yakışıklı. Çok evet, tamam sal.
Eşi yumurtada abi.
Çok güzel yakışıklı bir kuş. Hatta benim sevdiğim türlerden. Pakistan yüksek uçucu bunlar.
Aynen abi.
Sadece bir çift var. Güzel kuşlar edinmişsin. Yumurtaya gitti.
Bu da kahverengi dişinin yavrusu abi bu da.
Yavrusunu da dün götürdü sattı herhalde.
Oo, hünkârının yavrusu da var. Maşallah. Yakışıklı kuşlar babanın ama sen de ilgileniyorsun, dayanamıyorsun galiba.
İlgilenelim abi.
He?
İlgilenelim abi, niye ilgilenelim?
Babamın malı benim malımdır diyorsun.
Buradan
Babada çeşit var. Sende şimdi neler var göreceğiz.
O zevk işi abi.
Babanın kuşları bir dışarıya salalım ufaktan. Dışarıda izleyelim. Miro kuşu, öbür kuş dışarıda daha güzel görünür. Burada ne güzel banyolarını yapıyorlar. Doğru mu?
Aynen dün yaptılar banyo. Gene yaptılar. Yavrular.
Abi memleket nere? Sohbet edelim. Hem sohbet hem kuşlara bakalım.
Memleket Erzurum.
Erzurumluyuz.
Aynen.
Kaç yıldır böyle hayvanlarla uğraşıyorsun abi?
Vallahi daha yeni bir sene oldu.
Bir senedir. Oğlandan mı bulaştı?
Oğlana bulaştı. Önce çocukluğumdan da ben Erzurum'da bakıyordum.
Tamam.
Yozlara bakıyordum o zaman. Yozlar vardı.
Yabanileri besliyorduk.
Aynen.
Keyfi. Tamam, güzel. Şimdi burada da uçurduğumuz kuş da var.
Göz bebeği abi. Yok babamın göz bebeği abi, o yatırdı onu.
Şimdi bir tane var gene.
Uçmaz abi ya.
Yatık kuş bu. Ama perda merda güzel. Hiç sıkıştırma Mesut. Yavru da dışarı çıkmış.
Yavru da ya.
Pakistan dediğimiz ırk da çok güzel ırk ya. Maşallah var. Dişi yumurtaya gidecek.
Çok yüksek uçuyorlar bunlar ya.
Erkek dişi yüksek uçucu.
Aynen aynen. Şey,
Yarım saat bir saat havada kalıyor mu?
Abi 2 saat deviriyorlar.
kalıyor.
2 saati geçiyor.
Dün yavruları ondan sattım abi. 2-3 tane yavru atmaca verdi.
Mardin yavruları peşine takıyor, tepeye götürüyor. Kaybediyor, geliyor.
<laughs> O zaman da sıkıntı değil mi?
Abi atmacada öldü.
Aynen. Ama alışıyor.
Atmaca olayı da var. Dayım maşallah. Mirolarda tepeli var bir tane.
Tepeli var, bir tane de esası var.
Aynen abi.
Kara ha tepeli olan resasiymiş.
Esası yok. Aynen.
Dişisi de var abi.
Sırttan görüyorum. Resasinin dişisi var mı? Sal.
Var var.
Sal görelim gel. Miro çok gördük de resasi pek denk gelmedik.
Ama o da dişi Mumtepe Miro.
Esas yok.
Miro mu? Sal bakalım.
Hı hı.
Ulan tepeli olsun diye cimperilerle çalışıyorlar. Sivri tepe geliyor bak. Ben süs kuşçusuyum abi. Süs kuşunun böyle ciğerini bir tarafta göreyim tanırım yani. Şimdi cimperi de bizim süs kuşlarından.
Aynen. Ben daha iyi şey var ya.
İbikli yapmışlar. Ama şey hünkârlerin falan çok güzel abi. Bak özellikle onlar. Bunun niye erkeği yok da kremle eş olmuş?
Öldü abi. Kremle
Fren verdik.
Eş almamış peşine dolanıyor.
yaşamamış abi krem.
Eş almış abi, o bitmiş o iş.
Bu şey nerede?
Olsun abi yumurtasını atarız.
Eşi nerede?
Kaçtı.
Kaçtı? Nasıl kaçtı? Uçurdu tabii denede.
Yok mesela ne değil orada.
Giden bizden değil abi, çaktırma. Şimdi abi ne güzel zevk. Sen karışık seviyorsun. Renk renk rengi olsun.
Karışık ya. Aynen.
Benim göz zevkimi doldursun yeter diyorum.
Renk oldu mu benim için tamamdır. Aynen aynen. Tabii Mardinlere dayanamıyoruz gene.
Mardin'e dayanamıyoruz.
Dayanamıyoruz vallahi.
Evinin etrafı çok güzel abi. Şöyle bir göstereyim. Her yer açık. Her yeri görüyor. Havanın biraz daha pusmasını bekliyoruz. Oğlanın kuşları uçuracağız. Ama öncesinde babanın çok güzel hünkârlarını gördük.
Birkaç çift daha vardı, o da eşleri öldü. Sattık bir iki çifte.
Bir iki çift azalttık diyorsun.
Aynen.
Çok olması önemli değil abi ya. Az olsun.
Yok yok, az olsun temiz olsun.
Keyifli olsun.
Bu yetiyor ya. Çok da oldu mu bakamıyorsun.
Az daha iyi ürer. Daha kolay ürer.
Aynen aynen.
Ama hünkârların güzel. Bunları çoğalt. Çoğalt, yavrular olunca bana söyle. Boş ver Ahmet'i Mehmet'i. Ben değerinde alırım.
Yavrusu burada bir tane oldu da o da şey olmuş.
Abi gözü gitti. Salla başa girdi.
Sallamaş oldu. Çok güzel çam altı ama
O bak kanat rengi açacak ama bu düzelir abi.
düzelir mi?
Düzelecek.
Vallahi uğraşıyorum ama elle besliyorum ya.
Elle besliyorsun değil mi bunu abi? Maşallah. Ama bu düzelir. Bak cin gibi toparlar.
İnşallah.
Bu yüksek ateşten yapmış bunu.
Vallahi.
Yani yüksek ateşten yapar abi.
Düzelirse satmayacağım ona bakacağım.
Düzelir. Bak dün bir kardeşimiz böyle bir durumdan bahsetti. Nohut kanı Nasıl diyeyim sana, kanı inceltiyormuş. Faydası çok oluyormuş. Bunda pıhtılaşan kandan dolayı oluyor. Sana zahmet hani nohutun kabuğunu soyuyorsun. Ufak ufak yapıyorsun. Günde böyle bir avuç şeklinde doyuracak şekilde nohut ver, toparlıyormuş.
Yaparım ama sıkıntı yok.
Bir dene bakalım. Dün aldık biz de bu bilgiyi dün aldık.
Ama etme.
Normalde enselerini falan yoluyoruz hani ya da kan akıtıyoruz böyle siyah kanı gitsin diye.
Eskisi gibi değil. Bayağı bir düzeldi. Eskiden çok dönüyordu etrafında.
O toparlamış söyleyeyim, o kurtarır.
Yaptık abi, çektik tüllerini kanatını.
O kurtarır. Şu an yeme de vurur o belli.
Aç al şey mi?
Şimdi doyuracağım onu.
Biz onu
Elle doyuruyorsun değil mi?
Gel el.
elle doyuruyoruz abi.
Hadi hadi doyuralım videoda elle ya. He? Şimdi elle kuş nasıl doyurulur? Beraber bakalım. O zaten alışmıştır kuş.
Ama sıkıyorum.
Nasıl yaptığını bir göster abi. Önce bir miktar su alıyorsun.
Valla şey yapıyorum ha. Aynen.
Muhabbet yemi mi o?
Aynen. Şeyle karışık bu. Ne diyor?
Bezelyeyle.
Bezelyeyle karışık.
Bezelye ile karışık muhabbet yemi.
Bayağı bir düzeldi. Küçüklüğünden beri, yumurta çıktığından beri bakıyorum ha.
Ta küçücükten bu yana elle bakıyorsun.
Aynen.
Allah razı olsun senden abi. Şimdi zaten
Abi zaten bir tane daha var. Bak görüyorsun, salla baş topal. Ölene kadar bizde abi.
Ya maşallah düzelmiş de kaçıyor ha.
bakıyorsa merhamet var demektir. Merhamet varsa Rabbim karşılığını verir.
Aynen. Bunu tutuyoruz bu şekilde. Canını acıtmadan, ağzını da acıtmadan.
Hoppa. Biraz üstün battı ama yapacak bir şey yok.
Olmadı. Bu sefer olmadı, ağzını kapattım.
O zaten onu bir süre diri tutar.
Aynen.
Biraz da kendi çalışsın.
Niye mi var sanki? Ne var ki?
Çekirdek kabuğunu çatır çatır yiyorlar. Pakistanlar çok farklı bir ırkmış ya. Hani 2 saat 3 saat bizim tiplere benziyorlar.
Çok değişik aynen.
Uzun gagalı kuşlar.
Bir de havada daha güzel gözüküyor böyle uçtuğu zaman.
Havada bir görelim bakalım.
Böyle altta baktığı zaman. Hadi bir uçsana.
Yatık abi, yavrularını vermeseydim uçururdum.
Ha, yavrular uçuyor muydu?
Hı hı.
Bu yatık. Çok çok yorma. Çok yorma hünkâr. Havadaki görüntüsünü görelim. Hiç yorma, sıkıştırma.
Sen yavruları sattın mı?
Yavruları dün akşam verdi o.
Satmış aynen. <laughs>
Ben takipteyim. Hatta ben de bir niyetlendim, fiyat verdim onlara. Değişik kuşları severim. Mirolar 1, 2, 3, 4 tane de miro var. İki takım mı onlar?
3 çift.
3 çift.
Takım abi.
Bir
Resasilerle 3 çift.
Aynen.
tanesi de diğer kanat. Bir tanesi de yavruda büyük ihtimal.
Daha yeni bir yavru çıkardı. Bir tane de bir çift yavrusu var.
O mirolardan da üretim var. Yeni yavrularımız var.
Zevk işi ya. Değişik bir şey bu da ya.
Seni çocuk yeniden kuşa döndürmüş.
Vallahi döndürmüş. Ben eskiden geliyordum işten, evde uzanıyordum, televizyon izliyordum. Şimdi televizyon yok. İşte geldiğin gibi çatıdayım.
İşten geldik, çatıdayız. Kuş zevkine devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Allah işini gücünü rast getirsin abim benim.
Cümlemizin cümle.
Ne güzel ya. Evlat yanında olsun abi. Dışarıda olacağını, hele ki burası en tehlikeli mahallelerden biri.
Sen ne diyorsun ya? Vallahi.
Arkadaşlar benim çalıştığım mevki öyle söyleyeyim. Gerçekten çok tehlikeli bir semt. Ama ne güzel baba evlatlara sahip çıkıyor. Bak iki tane aslan burada yanında babanın. İkisi de birbirinden yakışıklı çocuklar. Aynı zamanda babayla keyif yapıyorlar çatıda. Şimdi bu videodan sonra muhakkak bir sonraki videoyu izleyin arkadaşlar. Yakışıklının iddialı oyun kuşunu uçuracağız. Çok amcamız dayımız kuş uçurdu. Bir de gençten bir kuş izleyelim bakalım neler yapacak, görürsünüz oyun kuşu olarak. Ben de iddialıyım. Ben bu çocuğa güveniyorum abi.
Ben de güveniyorum.
Kuşumuz
Beyazlar kanatları kesti. Yoksa vallahi var da kanatları kesti o.
daha iyileri de vardı diyorsun uçuracağının. Damızlık yaptı ama yine de yavru bir kuşumuz var. Güzel oyun yapacak.
Var, yeni yeni söküyor o da.
Abi misafirperverliğinden ötürü sana teşekkür ediyoruz. Şimdi bu videodan sonra oğlanın videoya geçelim.
Abi rica ederim ya.
Ya Allah bismillah.
Tamam, her zaman bekleriz.
Allah razı olsun.